Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün butik kurabiye yapacağız. Bunun için iki yüz gram margarin, bir yumurta, iki buçuk su bardağı un, bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı buğday nişastası kullanacağız. Çay kaşığının ucuyla kabartma tozu, yarım pakette vanilya kullanacağız. Önce yumurtayla margarini karıştıralım. Margarin oda sıcaklığında olmalı. Tabii ki bununla karışmıyor. Nişastamızı ekleyelim. Pudra şekeri. Unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Kontrollü olarak. Çay kaşığının ucuyla kabartma tozunu ekliyoruz. Yarım pakette vanilya ekliyoruz. Tamam. Tekrar yoğuruyoruz. Evet. Hamurumuzu yoğurduk. Üzerine streç filmle kapatıp bir saat buzdolabında bekleteceğiz. Bir saatimiz doldu. Buzdolabından hamurumuzu çıkardık. Şimdi nişasta yardımıyla merdane ile açacağız ve şekillendireceğiz. bir santimetre kalınlığında olacak. Sonra da yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize yerleştireceğiz. Bir tepsi kurabiyemiz pişti. Tepsiyi boşalttım şu tabağa. Şimdi hamurun geri kalanını aynı tepsiye koyup yine fırına atacağım. Kalan kurabiyelerimiz pişerken bu soğuyan kurabiyelerimizi de glazürle süsleyelim.
Arkadaşlar, rengarenk kurabiyelerimiz hazır. Çok lezzetli olmuş. Afiyet olsun.